Uzatma miktarı yönünden meddin uzatmanın çeşitlerini bu dersimizde ele alacağız. Her uzatmanın ölçüsü eşit değildir. Uzatma kuralına göre ölçüler değişiklik arz ederler. Uzatmalar genel olarak iki başlık altında ifade edilir. Bunlardan birincisi meddi tabii, ikincisi ise meddi fer'idir. Meddi tabii, yalnızca uzatma durumlarından birisiyle oluşan med çeşididir ki, daha uzun med yapmayı gerektiren bir sebep bulunmamaktadır. Bu med çeşidinin uzatma ölçüsü de yalnızca bir elif miktarıdır. Bir elif miktarı okuma hızına göre harekeli iki harfi okuma süresi kadar bir zamandır. Kelimenin neresinde yer alırsa alsın, şartlar ne olursa olsun, ister geçiş, ister duruş hali olsun, bu ölçü mutlaka korunmalıdır. Okuyucunun bu ölçüyü ihlal ederek daha çok uzatması ciddi bir hatadır. Meddi tabiiye uymak, Kur'an-ı Kerim'in okuma ayarlarına tabi olmak demektir. Nurun, turun, zurun, Nuhun, surun, dinun, qile, sira, fihi, yeminun, ale, dame, alimun, şakirun, sami'un örneklerinde hem vav ile meddi tabii olarak okumayı hem ya ile hem de elif ile bir elif miktarı uzatma örneklerini gördük.